Ben TENTU arkadaşlar, bu videoda bir sürü bir sürü ödüllerimiz var. Arkadaşlar bayağıdır maalesef video çekemiyorum. Kaç gün oldu? 9-10 gün oldu galiba. Arkadaşlar bugün dükkanda bomba bomba ödüllerimiz var. Vallahi var ya, süper şeyler var. Şu anda YouTube TENTU hesabımdayım arkadaşlar. Şöyle dükkana ücretsiz bir şekilde giriyoruz. Şöyle kaydırıyoruz, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. 2 hiper şarj. Bir romantik Dynamike kostümü, 6 tane rastgele star hediyesi, 1 altın ve 10 tane de şey var arkadaşlar. Normal star hediyesi ve 2500 mücevher var. Ve arkadaş hiper şarjı alıyoruz şöyle ilk başta. Bastım abi, bakalım ne geldi. Kolta geldi bir tane, 11 seviye olması lazım. Bunda sadece bir tane var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Belki çoğu insan bilmiyor ama bir tane şu an sadece bir hiper şarjımız var. O da Shelly'de, diğerlerinin hepsi 0 seviye falan galiba. Şöyle abi 10 tane star hediyemize basıyorum abi, yüklenecek inşallah. Sağ sol. Sol sağ, bilmiyorum artık, basıyorum öyle. Aşağı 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 aşağı, destansı. Ender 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 veriyor arkadaşlar, bu bize niye böyle yapıyor anlamıyorum ki ya. Full ender veriyor. Şöyle bir sağdan soldan sağdan soldan sağdan soldan. Evet, sağ sağ sağ, efsane gizemli verdi arkadaşlar. 500 altın ne be. Destansı gizemli geldi gene, iki gizemli. Ve arkadaşlar ne açıldı? Tik açıldı, güzel. 8 tane ender savaşçım oldu. Süper ender, süper ender, süper ender. Bakalım kaç tane efsanevi çıkacak. Bastım, destansı geldi bu sefer. 100 tane bundan verdi. Soldan bastım arkadaşlar. Bitti galiba. Aynen. Şurada da 6 tane rastgele böyle döndürmeli hediye paketimiz var. Şöyle döndürelim. Süper ender, destansı, gizemli, gizemli de kaldı. 200 tane bundan verdi. Bir daha döndürüyoruz. Ender verdi. Neden böyle yapıyorsun oyun? Gene ender. Süper ender. Destansı. Gizemli. Geliyor mu yoksa? Geliyor mu? Gelmedi. İkinci gizemlimizi de aldık ve arkadaşlar bu ne la? Oo. Renk geyiği Nita çıktı arkadaşlar, güzel. Devam. Destansı. Gizemli. Şu an üçüncü gizemlimiz. Bir hesapta toplam 5 tane gizemli açmış olduk. Olli aksesuar çıktı bu arada. Bu galiba 5. Bir tane daha mı kaldı, bitti mi bakıyoruz. Bitmiş. Oha, bir tane daha. Oyun bug'a mı girdi lan? Arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyun bug'a girdi arkadaşlar. Dönüyor bakalım.
Dattiri dat dat dattiri dat. Arkadaşlar ben oyunu yeniden başlatayım, oyun dondu. Evet bakalım arkadaşlar verdi mi yoksa halüsinasyon mu gördük? Kendi oyunun içinde bakacağız. Açılıyor. Ücretsiz diyor, bakıyoruz hemen. Hop. Aynen gitmiş. 1000 altınımızı alırım abi, altın iyidir, severiz altınları. Buradan da şeye çıktı arkadaşlar. Romantik Dynamike bayağı da güzel bir kostümmüş ha. Ve 2500 mücevher aldık, güzel. Burada seviye paketleri falan var arkadaşlar. O zaman oha bir sürü de şey varmış ha, özel teklif. Bununla ilgili de video geliyor. Kulüp diyor. Pasich kulübe gelmek istiyormuş, gel kanka. O zaman arkadaşlar hemen oyunu şöyle bir değiştirelim gelelim. Şimdi diyeceksiniz ki Dynamike'ı denemeyecek mi? Tabii ki deneyeceğiz arkadaşlar, denemez olur muyuz ya? Deneyeceğiz tabii ki. Ama gördüğünüz gibi şurada da bir sürü ödülümüz var. İlk başta şöyle altınlarımızı falan alalım. Bu arada 6 tane gizemli mi? Kaç tane gizemli açtık? 2-5 tane toplam gizemli açmışız arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Şuradan hiper şarjımızı da alalım. 2 tane de hiper şarj verdi, bayağı iyi. Ve hiper şarj çifte geldi arkadaşlar. Bayağı iyi. Shelly'yi de yüksel max diyebiliriz. O antadan yani 2000 2 tane hiper şarj 10.000 altın değerinde arkadaşlar. Bu bayağı bir işe yarar. Ve max'a geldi. Aa, benim max'ım 11 seviye değil miymiş? Ya bari 11 seviye olanlara verseydin kanka, bu nedir ya? Dynamike'ımızı da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sevgililer günü Dynamike aşırı iyi. Efsane bir tane de rozetimiz var. 7435 oldu bu arada, çok iyi. Star hediyelerini açıyoruz açıyoruz şöyle. Arkadaşlar soldan soldan açalım. Soldan soldan açalım. Bu arada videodaki hatayı bilenler varsa tahmin edebilir arkadaşlar. Yorumlara yazarak. Şöyle devam ediyoruz. Basıyoruz abi. Süper Ender. Bu hesaba hiçbir şey vermeyecek herhalde. Gene Ender. Süper Ender. Şöyle arkadaşlar Ender destansı gizemli işte bu. Veriyor mu? Verdi vallahi, kostüm verdi. Neymiş? Goblin Kark. Bayağı iyi arkadaşlar. Sen nereden çıktın kanka? Bir iki dakika beklemen lazım küçük enişteciğim. Şuradan da arkadaşlar rastgele star hediyemiz var. Şöyle döndürüyorum. Süper Ender destansı. Destansı da kaldı. Ve Nani'ye kostüm mü geldi? Aynen. Gerçi iki efsanevi bir gizemlimiz eksik. O da biraz zor gibi geliyor arkadaşlar. İki tane destansımız oldu. Toplam ikinci destansımızı da açtık. Süper Ender destansı. Üçüncü destansı. Ve bitti galiba. Aynen bitti. Burada seviye atlama paketleri var. Güzel kostümlerimiz var. Kanka. Şöyle hemen Dynamike'ımız nerede? Dynamike neredesin canım? Dynamike buradaymış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir Dynamike'ımız var. Buradan da savaş topunu oynayalım. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Bu arada videoya like ve abone olmanızı istememiştim.
Şöyle düşünüyorum ki siz büyük ihtimalle zaten ben istemeden yapmışsınızdır yani. O yüzden pek fazla da bir derdimiz yok. Bakalım neler olacak, bayağıdır da video atmıyorum bu şey. Bunun şerefine bence bir 40 beğeni, 50 beğeni gelir be. Abi bakıyoruz bakıyoruz kimler var burada, bunlar ölümsüz, Funk, Tonk, Mega, Fari, çift hesaplaşma, hangi hesaplaşma olduğunu bilmiyorum. Şöyle basıyoruz abi, şuradan da onu onayladık. Kostümün bakın arkadaşlar özel efekti de var, atış efekti. Ultisini de merak ediyorum, ultisini de deneyeceğim şimdi. Al abi sen şunu bir. Enişte bana salsana. Enişte. Al lan sana. Al lan sana. Al abi. Abi ultimi doldurmam lazım benim. Tamam, ulti geldi. Hop şöyle attık. Ama ultiyi göremedim ki ya. Öldük ya ama var ya. Niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Sıradaki maça geçelim. Ben o ultiyi deneyeceğim, ister öyle ya da ister öyle mi? Yani öyle ya da böyle deneyeceğim arkadaşlar ultiyi. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza girdik. İnşallah bu sefer ultiyi doldurabilirim. Daha kupa kasacağım bugün. Yeni karakterler var, onlara 1000 kupa yapmam lazım. Bugün herhalde bir 2-3 karakteri 1000 kupa yaparız. Şöyle bastım. İnternet çek, internet, internet çek, internet. İnternet niye böyle yapıyorsun internet? Aha orada bir Frank var. Frank'e vuruyoruz abi. Frank'in kafasına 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 kafasına. Allah. Al abi sana. Abi donmadı bu. Niye donmadı ki? Allah, öldük gene arkadaşlar. Sıradaki maça geçiyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde yerimizi değiştirdik. Yoksa internet sıkıntı yaşatacaktı bize. Bir de Nakavt'a geçtik arkadaşlar. Nakavt'ta ultiyi denemem belki daha kolay olabilir. İlla adam öldürmeme gerek yok ultiyle. Edgar gelme Edgar. Beni sal Edgar. Edgar sal. Enişteciğim ne yapan kardeşim? Kardeşciğim ne yapan kardeşciğim? Daha bir tane bile hasar veremedim. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah, hasar veremedim adamla ya. Vallahi billahi hasar veremedik ya. Hadi bakayım, vur ona vur ona vur ona. Gene ölürsek var abo çok kötü olur. Üçüncü eksiği yeriz herhalde. Leveç'le kaçıp duruyor ya. Bizim küçük enişte herhalde bu yer gibi arkadaşlar. Ben doğunca açıyorum yani. Adam biz de ayrı bura bir ulti attı abo. Bu arada atış efekti gayet bayağı başarılı. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben o Moe'ye kilitleneceğim arkadaşlar. Moe önemli benim için. Edgar bir şekilde ölebiliyor. Ama bu şerefsiz ölmüyor. Bak gördün mü, Edgar 2 dakikada öldü mesela. Çok güzel. 1-1 oldu durum arkadaşlar. Şöyle hemen bakıyoruz. Al sana bir bombası. Ha, Edgar AFK'ymış, ondan hızlı ölüyor. Sal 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 bana sal. Al abi sana bomba. Arkadaşlar gördünüz mü, ulti bile yani efekti ya. Bayağı iyi bence. Bu arada videomuz bayağı uzun sürdü. <laughs> Daha bunu montajlayacağız falan filan, bayağı aşırı sürecek arkadaşlar. Aha bir star hediyesi daha, destansı destansı. Toplam kaç? 32, 38, 40 tane falan star hediyesi açtık bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.